Hepinize selamlar arkadaşlar ben Cem ve bugün sizlerle beraber sonunda o sizden gelenler videosunu çekiyoruz abi. Telegram'ımızda arkadaşlarımızdan aldığımız maksimumları ve yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim neler kazanmış göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Telegram'a katılmayı kesinlikle unutmayın. Telegram'da çok güzel bir aile ortamımız var. Artık sizden gelenler videosunu da düzenli olarak çekeceğiz. Haydi bakalım Sweet Bonanza sevdiğimiz bir oyun. Ben de oynamasından çok keyif alıyorum. Bakalım ne ödemiş. Betimizde 3 lira bet. Şu anlarda tık yok derken kalplere bak kalplere. Eyvah full ekran bir de kalemel. Karameller de geldi. Karpuzlar da geliyor. Sanki muzlar falan devam edecek. Bu arada ilk defa ben de sizinle beraber izliyorum videoları. Elma da geliyor herhalde. Elma gelmedi. Ya güzel tumble abi. Ne kadar ikisi ödemiş bakalım. 3 bete 8 bin lira tertemiz. Neredeyse 3000 bin yakın. 2700-2800 x'lik bir ödeme. Güzel kazanç abi hayırlısı olsun şimdiden arkadaşımızın tabi bet biraz düşük o yüzden mesela bunu 3000'den alsa 80 milyar alacaktı olsun güzel ödeme gayet okey bir ödeme sweet'ten güzel bir başlangıçtı abi videomuzu açtık son spin bir şeyler yapıyor mu maviler belki genelde sweet tek ekran ödüyor ondan sonrasında tık yok mesela burada karamel marmel üzüm yok yapmamış ha, bence güzel ödeme kötü ödeme değil hayırlı olsun arkadaşımıza. Siz de arkadaşlar sizden gelenleri Telegram'da bizimle paylaşabilirsiniz. Düzenli olarak dediğim gibi izleyeceğim. Şimdi sıradaki videomuz yine mi Sweet Bonanza? Evet. 1 lira bet. 1 lira bet. Max kaçtı bunun? 21 bin X tarzı bir şeydi. Daha ben Max görmedim Sweet Bonanza'da bu arada. Bakalım bu arkadaşımız neler almış. Karpuzlar geliyor. Bu arada kankalar kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz her gün düzenli şekilde yayınlarımız oluyor. Nakit ödüller dağıtıyoruz. Karamel full ekran patlıyor sanki. Abi ne kadar güzel patladı. Bende mesela bu karameller böyle patlamıyor derken bir 100x daha. Güzel abi güzel ödeme. 2000, 3000 lira yazar burada. 3700 güzel. Tertemiz bir ödeme. 3700x bir ödeme. Devamı gelecek mi onu da merak ediyorum. Ama dediğim gibi Swift bana genelde tek bir ekran yapıyor. Tek bir ekran ödüyor. Ondan sonrasında götü başı salıyor biraz. Dediğim gibi dostlar bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yayınlarımız oluyor. Yayınlarda da keyifli güzel sohbetlerimiz oluyor. Yayınlarımız da anlık 600-700'e ulaşıyor. Güzel izleyicimiz var. Gerçekten sayenizde gitgide büyüyoruz Ortamımız da büyüyor. Dediğim gibi Telegram adresimiz var. Güvenilir siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Burada bir 50x daha gelmiş. Ama sürmemiş. Ah şu betlere biraz daha yüksek betler olsa kral ödemeler gerçekten bunlar bu 3000X'ler falan bana hiç denk gelmiyor. Hayatımız hani 3 kere maksimum aldım. Hepsi de düşük bitti. Hani böyle hani kimine göre düşük, kimine göre büyük tabi de. Hani 1800'den falan aldım bir tane. Bir kere 2400'den almıştım. Bir de 500 liraya almıştım. Derken buradan da herhalde daha bir şey çıkmaz ama neredeyse 4000X ödemiş. Güzel ödeme abi. Az önceki ödemeden daha iyi bir ödeme yapmış. Güzel. Şimdi sıradaki videomuz neymiş abi? O çok tehlikeli oyun. Power of Merlin Megaways. 4 lira bet. Bu arada sesi açamadım uyum, şimdi durumlarım. <laughs> Kaç e, spin'den girmiş acaba? N nasıl geçeceğim abi ben? Ha kendini geçiyormuş zaten. 10 free spin'den almış ha ödemeyi. Vay be. Çok merak ettim ne kadar ödediğin oyunun. Bu oyunun da volatilitesi çok yüksek. Hani ödediğinde çok çok sağlam ödemeler. Direkt yıldırım atmış bu arada. Bağlıyor mu bir şeyler? Burada her komboda biliyorsunuz çarpan artıyor. Dediğim gibi tehlikeli bir oyun. Ödediğinde çok güzel ödemeler atabiliyor. Ya biraz kötü olmuş. Erkenden gelen çarpan hiç iyi değil, normalde. Hani önce bu multipler yazıyor ya. Orayı arttırmak lazım. Ondan sonra ödeme atıyor oyun. Full ekran 10 gelir mi peki? Full ekran 10. Zaten açılışta baksana sabah kadar sürmüş ekranı. Çok güzel yani, çok güzel sürmüş. 6x direkt daha tek spinde yapmış oyun. Güzel abi yıldırım daha gel. Bu arada bu ben de sadece bir defa atıyor bu yıldırımı. Millete 3 4 defa atıyor. Neyse. Peki abi gönül koymayacağım hiç oyuna. Bir daha patlıyor abi. Q'lar geldi bu seferde Şimdi bir kez daha patlayacak bu arada. E o o ne diyorsun? Ne diyorsun? 104 bin lira ödemiş 4 bete Şaka mı? Oha. Lan oha yani. Şu dedeleri patlatmış direkt. Vallahi abi be. İki sipinde düşünsenize 400'den satın alıyorsunuz 104 bin alıyorsunuz abi muhabbete bak kaç x bu 20.000 x'ini de geçiyor galiba 20 25.000 x falan e bu oyun kaç ki maksimum acaba Vay be gayet iyi ödeme bu arada süper çok temiz bir ödeme yani devamı ama full boş geçmiş sanırım devamı çok da bir şey yapmamış 26.000 x'e yakın yani 27.000 x mi yapıyor bu kaç yapıyor Öyle bir şeyler almış adam. Vallahi çok temiz. Bunun max kaç ki abi? Bunu nereden görebilirim? Göremem herhalde. Tertemiz ödeme. Ya 40 yılda bir gelecek ödeme tabi. Bunlar da şimdi arkadaşlar şey, aldanma olmasın. Bunlar hani milyonda bir ihtimal bunlar. Hani ben oynasam bana gelmiyor. Açıkça söyleyeyim. Bir de düşünsenize abi. Şimdi hayal ettim. 10.000'den satın alsa adam 2.5 milyon yapıyor. Değil mi? Doğru hesapla öyle bir şey yapıyor Vallahi çok temiz kazanç Bereket versin abi hayırlı uğurlu olsun Çok sevindim çok güzel bir ödeme Bir sivit bonansa bin Eyvah bin de çok tehlikeli Ya Bin de ödediğinde bir bin x'i patlatırsa Böyle kalplerim falan olduğu yere Güzel ödemeler atıyor Ay hiç dede videosu yok bu arada Moderatörümüzden alıyorum videoları Dede videosuna daha denk gelemedim Sivit bonansa bin Volatilitesi yüksek ödediğinde mükemmel ödemeler atan ama genelde yiyen bir oyun. Özellikle de yediği kişiler arasında ben varım. <laughs> Beni çok yiyor. E, hiçbir şacık yapmıyorsun abi. Şu an adam muhtemelen içinden küfür ediyordur ha. Derken işte ekrana bak. Ekrana bak. Karamelleri patlattı 100 x'i koydu o oyun. Kaç 100 bin mi yapıyor? 102 bin. Muhabete bak. 100 binler havada uçuşuyor. Çok güzel oldu. Çok kısa bir video oldu bu da. Evet, 10 numara 5 yıldız almış. Direkt karameli patlatmış. 1000x almış. Evet dede. De. bir bet dede. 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 De, can dede. De. Bu arada kankalar dediğim gibi bu videolarınızı Max Telegram'a gelip atabilirsiniz. Bunun düzenli olarak direkt 50x atmış bu arada oyun. Max muhtemelen almıştır. Ben öyle düşünüyorum. 5000x vardır herhalde bu oyun. Oh 200 ekle el, ekran çarptı. <laughs> Konuşamadan ekranı çarptı direkt dedi. Güzel abi çok güzel hatta. Dediğim gibi dostlar Telegram hepinizi bekliyorum. Telegram'da da yaklaşık 2 haftada bak 2 haftada 350 kişi olduk. Gitgide de büyüyoruz. 100x kaçmış burada. Güzel bir aile ortamımız var. Burada taçlar maçlar gelirse biter. Kum saati taç. Direkt oyunu bitir yani. Ver taçı. iki tane taç verdi. Yani bitti oyun. Vermemiş. Buradan da bir 2K 1 artı 3200. Zaten e, maksimum. Aa bu 1000x. Kanka bu 1000x'miş. Ben normalde de sanıyorum bunu. 1500 x de buradan. Bunun maksimum 15000x mi? Neydi? Öyle bir şeydi bunun maksimum. Yani. Ya, o zaman iyi kazanmış bu arada. Bunun normalde maksimum atma şansı çok çok daha düşük normalde de oranla. Ki zaten bunu da maksimum potansiyelinden anlayabilirsiniz. Normalde x'i düşük oyunlar daha çok e, maksimum atıyor biliyorsunuz. Ama bu tarz işte Sweet Bonanza 1000x, Gates of Olympus 1000x biraz daha az maksimum atıyor. Çarpan atmadı mı oraya. Bugün oyun maksimum atmadıysa ayıp bu arada. Allah Allah çok boş geçti. Galiba maksimum alamamış. Spin bitti abi. Bu arada ben adam yerinde olsaydım kanser olurdum yani bu ekranda. 100x peki kum saatleri ve sarılar gelirse güzel para alır. Tamam. Sarılar da gelebilir buraya. Fena blokluyor bu arada. Sarıyı vermedi. Buradan da bir 3500 lira. 7200. İki spin kaldı. Maxine hala ulaşamadık. Alacak mı almayacak mı çok merak ettim şu an. Son spin. Bu arada max almamış. Mı? Almış da olabilir bakalım. Almamış maxine. Üzücü biraz. Biraz üzücü. <laughs> bu replay biraz üzücü olmuş. Olsun güzel kazanç. 8500 kılıçıksız. Dertemiz. Sugar Rush, Sugar Rush. Sevdiğim ama hiç oynamadığım bir oyun. Bu arada bonus bay yapmamış galiba. Farmdan girmiş. Peki bakalım farmdan girmesi daha iyi. O hala sürüyor. Hadi bakalım ne demiş. 6 bet e, normal düz şu muhtemelen 5000x bunun ödeme potansiyeli. Bakalım maksimum almış mı? bunda genelde uzatınca ödüyor diye biliyorum ben. Ben sevdiğim bir oyun ama çok fazla tercih ettiğim söylenemez bu oyunu. Çünkü bana çok kazandırmıyor bu oyun. Bu oyunla elektriğimiz tutmuyor diyebilirim yani. Bu arada kankalar. Dediğim gibi her günde yayınlarımız oluyor biliyorsunuz. Yayınlardan haberdar olabilmek adına kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Evet çok da bir şey yapmamış şu anlık. Güzel ekran sarılar geliyor mor da geldi başka yok bir şey gelmedi Neyi patlattığını çok merak ediyorum ben de bu oyunda bu arada full ekran fasulye patlatmıştım bir ara güzel bir ödeme almıştım Onun haricinde çok bir şey kazandım muhtemelen uzatmayla mı ödeme alıyor adam Uzatma geliyor mu ya da Gelmiyor mu O güzel güzel tumble ben mesela bu kadar full ekran patlıyor. Nasıl bir tane daha hater atmıyorsun lan şu görüraş? Utan ulan utan. Bakalım kalpler oturdu. Mor da oturdu. Fena değil de şu an hala yüksek bir ödeme gelmedi. 3 spin kaldı. 2 spin kaldı. Böyle mi bitiriyor? Aa. Sarılar geldi. 1600. Yani bence bu son spinde mi yapıyor acaba? Evet son spinde yapıyor. Eyvah 28k. Son, pragmatik sonları sever abi. Pragmatik sonları sever. Full ekran kalp. Güzel ödeme tertemiz. Tertemiz bir ödeme abi. Hemen diğer oyunumuz. Gates Olympus normal herhalde. Aynen bir bet. Tabi betler biraz düşük denk gelmiş ama olsun. Hani şöyle bir 100 betten falan maksimum yakalayan yok mu ya? Bu? <laughs> Bakalım direkt 50 artı 20 70 x e başlamış oyuna kum saatleri patlamış zaten burada adam demiştir geldi max 135 x mi yaptı aynen 135 x'e başlamış oyuna 13 spin daha var Evet burada zaten artık adam demiştir max geldi geldi Güzel abi güzel kazanç 5000 x 5000 lira Herhalde bu MaxWin'e bağlıyordur yani o kadar da yapıyor derken ekran çatlandığından o 250x'te tık buradan da bir 100x maviler sarılar yalnız bu oyun çok fazla blokluyor lan MaxWin'e bile blok atıyorsun ya çok enteresan adam MaxWin'e bile blok atıyor bu dede öyle bir push işte tamam ekran biraz kötü ama derken sarıları yaptı. Buradan da bir bir BK koydu zaten bir tumble daha patlatırsa 250 liralık bir tumble Mavi patlatıp ilk satsa bile Ay, aynen şu an bile max fin oluyor herhalde Değil mi aynen Aa olmuyor 30 lira kaldı <laughs> Eyvah efekte bak sondaki yaptığı efekte bak 500 lira koymuş yüzükler bak Bu da çok üzücü mesela Ay, şu an adam bu tumble 30 lira alıyor Peki abi Güzel ödeme. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok sevindim. 28 lira tam buna. <laughs> güzel güzel. O Cleopatra. Bu oyunu herkes bilmez. Baba oyunlardan bir tanesi ama çok popüler bir oyun değil. 4 skater. 5. giriyor mu? 5 tane ile girmiş. 5 pati ile girmiş. Kedilere sahip çıkalım kedilere. Cleopatra. 5 tane skater ile girmiş. Muhtemelen 5 skater ile girince spin de artıyordur diye düşünüyorum. 16 spin aynen. Normalde 8 mi 7 miydi? Kaç spindi bunda ya? Valla unuttum kaç spindi ama. Bunda da wild atıyor. Baştan sonra full kedi atarsa da uzatma geliyor. Evet wild'ımızı aldık. Biraz geç gelen bir wild. Bir wild daha bir wild daha. Sol tarafa da verirse her ikinci sütuna güzel o gelebilir. Bakalım verecek misin? Evet. Ama yine bağlamıyor tam. Şu 2x boşta kaldı. Şu jekin olduğu yer atması lazım ki bağlısın. Oha. Fulledi lan burayı. Şu onun olduğu yere atarsa full ekrana yakalıyor. Ve daha dolu dolu spini var. Tabi erkenden atması önemli. Şuraya bir tane daha geldi. Nice'ımızı sonunda yazdık. Şu jekin olduğu yere bir tane daha valit atarsa max Bunun max kadar hiçbir fikrim yok bu arada. Muhtemelen 5000 falandır bunun da ama. Diye düşünüyorum. Bakalım bu arada biraz oyun vermek istemiyor gibi geliyor bana. Çünkü doğru yere atmıyor white'ları. Bak hep böyle antin kuntin yere atıyorsun kanka. Şu iki bari şu başa koysaydın adam ödeme alsaydı. Baksana bu kadar white var. nice play yazmadı bu ekrana. Yani nereye atması lazım? Şu ortalara atması lazım abi. Gidiyor en köşeye atıyor. Ya da yani şu kedinin olduğu yer. Full ekran kedi yaparsa da uzatıyor ayrıca. Tamam sonunda güzel bir yere geldi. Buradan iyi bir ödeme alır 1K 2K. 3300 lira oha. Güzelmiş. Tamam sonunda white'ları adam akıllı atmaya başladı. Ekranı full kapladı white'lar. Başa bir kedi medi verirse iyi ödeme gelir şu an. Mesela. Şundan atsaydı var ya koymuştu çocuğu. 700 bu arada kötü ha. Son spin kaldı çünkü. Der ki. Oya. Maksim. Maksim 5000. Sonda yapmış hareketi. Güzel ödeme. Arkadaşlar. E, sizden gelenler bu şekildeydi. Telegram'a dediğim gibi sizden gelenleri düzenli halde her hafta atmayı düşünüyorum. Telegram'a hepinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.